Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rahatlatıcı videolarla başladık arkadaşlar. Bu video insanı rahatlatacak bir şekilde rahatlat, rahatlatıyor arkadaşlar. Bu hanım ablalarımız sabun kesme rahatlatıcı videoları yapmışlar. Biz de bunu izlemeye çalışacağız ve izleyip göreceğiz. Nasıl bir şey olduğunu, nasıl kesiyorlar, rahatlanabiliyormuş, heyecanlı mı, heyecansız mı bilmiyoruz. Arkadaşlar videoya geçelim. Videonun öncesinde bir şey sormak istiyorum. Video beğenip ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bazı kişiler video izleyip beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyor, unutuyorlar arkadaşlar. O yüzden ben çok üzülüyorum. Keşke izleyip de abone olmayı unutmasalar diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kamera şeyimi alayım, oraya koyayım. Videoya başlayalım. Açtık video. Bakın rahat olacak mıyız? Rahatlanacak mıyız? Evet, başladı videomuz. E yine bir kırmızı sabun oldu. Maket bıçağı alsam çok iyi olur çünkü bu kesilmez. Evet işte fikir. Evet başlıyoruz. Çok güzel. Oh, sesi bile güzel. Cidden arkadaşlar rahatlatmıyordu ama yine biraz bile olsun yine sesi güzel oluyor. Arkadaşlar biraz sonra kamera şeyini burama alayım. Rahat izleyelim. İyi oldu arkadaşlar valla. Biraz bile olsun yine insana rahatlatıyor. Ne diyeyim, bu sabunlar böyle gerçekten rahat kesiliyor mu? Bir kere denedim. Meyve bıçağıyla kesilmedi. Bu da güzel. Çok güzel var ya. Arkadaşlar burada görüyorsunuz, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, love. Sabun da güzel ya. Yine yazık. Oh. Ne diyecektim arkadaşlar? Eğer bu kişiler kesiyor ya, bunlar böyle rahat hissediyorlar mı kendini yanında? Yapıp ke yapıp geçiyorlar mı? Hiç anlamış değilim. Bir kere denesem mi ya? Arkadaşlar denesem video çekeceğim. Güzel valla. Bir fikrim yok. Kesinlikle güzel rahatlat rahatlattırıyor mu? Oh be ya. İnsan bir elimizde insan biraz daha devam devam ederse rahatlanıyor. Sabunu hale getirdim. Yazık değil mi sabuna? Oo. Oy huda, bu ne sabunadır ya? Gerçekten böyle sabun var mı yanında? Simli hem de. Oy oy.
Bu ses çıkartmıyor ya. Ses sesler çıkıyor, daha çok güzel oluyor. Yani insana der ki ses çıkarsa daha iyi olacağını ümit ediyorum. Yani ses çıksa daha iyi olacağını, bak, ses çıktığında güzel oluyor. Yani insanın izleyelim. Biraz bile olsa rahatlatıcı, rahat olmayı umuyorum. Bu daha güzel ses çıkacak yüzde yüz. Ses yok. Sanki böyle derimi çekiyor, derimi kesiyorlar. Böyle kendimi rahat hissediyorum. O kadar yani. Aslında bunları kesiyorlar ya. Sabunla yıkayabilirler mesela aldığında sabunla. Ama kestikleri şekli. Vay be. Güzel valla. Keşke olsa biz de yapsak. Var da. Annemiz duysa bize yaptığımızı Allah kafa dizecek üzerimize. Bizi dövecek. Neyse. Ve rahatlanalım. Bu güzel. İnsanın rahat. Ve oh! Sanki insan derisi kesilmiş gibi oluyor. Vay, bir daha güzel. Şekilli şekilli. Daire daire çıkıyor. Arkadaşlar ne olsun beğenmeyi unutmayın. Ne olursun. Hiç. Orada bir şey gördüğünüzde direkt beğenin. Bunlar bitmiyor mu ya?
Oh. Oh sanki beynim sanki. Beynim gitti benim. Beynim uçtu beynim. Cidden ya, sabundan nasıl yapılıyor? Arkadaşlar belki onun videosunu atarım ben. Sabun nasıl yapılıyor? Merak ettim ya. Nasıl insanı rahatlatıyor? Aslında arkadaşlar silikon var ya, bu silikon tabancanın alt, arka tarafına silikon takıyorsunuz ya. İşte onu bir hafta bile kessek yine bir şey olsa yine rahatlanabiliyoruz. Arkadaşlar bak içi, içini gör. Arkadaşlar tabii. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar bu videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like, beğeni, abone, abone. Yani bunu bile isterseniz böyle yapsanız, böyle yapsanız gelsiniz bana kapli. Arkadaşlar ne olursun bak bu şekli unutmayın. Bu benim kalbim. Siz de benim kalplerimsiniz. Yani abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videomu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu videonun devamı istiyorsanız video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yazmayı unutmayın dersiniz. Samet bunu şey yapın, bunun ikinci seviyeni yapın. Yaparım arkadaşlar. Siz yeter ki isteyin. Ne kadar isteseniz o kadar bana umut olur. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.